Türkiye Turizm Tanıtma ve Geliştirme Ajansı tarafından Türkiye'nin uluslararası kamuoyunda ön plana çıkması ve ülkenin turizm potansiyelinin artırılması amacıyla yürütülen faaliyetler kapsamında turizm yazarları Bolu'da ağırlandı. İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü rehberliğinde kentin doğal güzellikleri, tarihi ve mutfağı hakkında bilgi alan Romanya, Arnavutluk, Polonya ve Macaristan'dan gelen seyahat yazarları, daha sonra kentte bulunan tarihi ve kültürel yerleri gezdi. Turizm yazarları, Britanya Rotası adı verilen tur kapsamında Orta Bizans dönemine ve Roma Krallığı'na ait eserlerin sergilendiği Bolu Müzesi, Antik Stadion ve Arasta Çarşısı'nda yer alan Yıldırım Bayezid Camii ve Taşhan'ı ziyaret etme imkanı buldu. İl Kültür ve Turizm Müdürü Hakan Doğanay gazetecilere, Turizm Geliştirme Ajansı aracılığıyla Bolu'yu yabancı turizm ve seyahat yazarlarına tanıttıklarını söyledi. Doğanay şöyle konuştu.
iki bin yirmi bir yılında Kültür Turizm Bakanlığımızın kurmuş olduğu Turizm Geliştirme Ajansı, kısaca adıyla T G A'dan yaklaşık iki aydır sürekli Bolu'muza, Bolu'muzu tanıtmak üzere info yaptırıyoruz. E, malumunuz geçen hafta e, Orta Doğu'dan, Orta Doğu ülkelerinden sekiz tane seyahat yazarı getirmiştik. Bolu'yu gezdirdikten sonra bu hafta da Bitinya rotasını tanıtmak üzere bu sefer Orta Avrupa'dan getirdik. E, şu anda dokuz tane seyahat yazarı daha burada. Onlar da yine Bitinya rotası altı altında İznik'ten başladılar. İznik, Sakarya, Sapanca, Bursa, e, Düzce ve Bolu, e, diye bir ring hattı kurduk. Bu hattı tanıtmaya çalışıyoruz. İnşallah böyle hem Avrupa'ya hem Orta Doğu'ya Bolu'yu yeni rotalarla anlatmaya çalışıyoruz.